Evet canlar, Yemek Yeriz kanalıma hoş geldiniz. Şimdi günlerden balık. Haftada bir balık pişirmeye çalışıyoruz. Keşke daha fazla pişirebilsek. Ee, aldık çinekoplarımızı. Çinekoplarımızı yıkadık. Yıkadıktan sonra bir süzgece koydum. Bu süzgeç. Suyunu sırkıttıktan sonra hafif. Ondan sonra üstüne mısır unu, şu mısır unu. Mısır unuyla daha güzel oluyor. Tuzunu attık ilk önce. Tuzuyla şöyle bir ovuşturdum. Her yerini tuzladım. Şimdi üstüne mısır unu koydum. Mısır unundan sonra da tavamı sera, e, seramik tavaya aldım. Isıtıyorum. Balık tavası da var ama bu sefer seramik tavada yapacağım. Isıtıyorum. Biraz da yağ koydum dibine. Evet, şu anda ısınıyor. İçine balıkları tek tek bakayım. Evet, cızırtıyı duydum. Bismillah diyelim. Diziyorum. Bu şekilde. Yağ sıçrıyor. Yağ sıçramalarına dikkat edelim. Çinekop gerçekten çok lezzetli bir balık. Onun haricinde balıkların da avlanırken bir santimi var. on iki mi, on üç mü, on bir mi tam bilmiyorum. O şekilde kurallara uygun avlanmaları lazım. Şu anda balıklarımın bir tarafı nar gibi kızaracak. Onu da gözünden anlıyor. Çok böyle çok pişirsek lezzetli olmaz, az da olmaz. Balık bu neticede. Şu gözlerin rengi değişip böyle pamuk gibi olunca çevireceğim. Bekliyoruz şimdi. Evet. Evet, şu anda artık iki üç dakika geçti. Balıklarımızı şöyle çevirebiliriz. Balıkları çeviriyorum. Tabii çevirirken aman dikkat yağ sıçramalarına karşı. Çinekoplarımızı çevirdik. Artık iki üç dakika, üç dört artık balığın kalınlığı inceliğine göre ayarlayabiliriz. Bu şekilde iki yüzünü de pişiriyoruz. Sonra tabakları alacağız. Yanına da çok güzel bir salata yapabiliriz. Mevsim sebzelerinden. Ben kırmızı lahana salatası yapacağım şimdi. Bir yandan bu pişerken bir yandan da lahanayı yapayım. Evet, şu anda diğer tarafı da pişti. İki tarafı da pişmiş oldu. Artık tabakları alıp yeni çinekopları atacağım. Evet. Bu arada da lahanayı yıkadım. Üstteki kabuğunu aldım, ilk kabuğunu. Şimdi bunları doğrayacağım. Bir yandan da balıkları pişirmeye devam edeceğim.
Evet, ikinci tavayı yaptım. Bunlar pişirdiğinde bir yandan da salatayı doğrayacağım. Salatamız da oldu. Kırmızı lahana, biraz zeytinyağı attım. Tuz atacağım. İki buçuk limonumuz var. Limonu da sıktık. Hemen limonu gören rengini değiştirmeye başladı. İsteyen baş soğan da doğrayabilir. Havuç rendeleyebilir. Salatayı nasıl seviyorsanız. Bizim çocuklar genelde sade seviyor. Ben o yüzden biraz içine yeşil soğan attım. Çünkü balığın yanına yakıştığını düşünüyorum. Artık servis etmeye başlayacağım. Balıklarım da bir yandan pişiriyor. Üçüncü tabağı pişiriyorum. Herkese bir tabak bir tabak ayarlayacağım. Allah Allah ağız tadıyla yemek nasip eylesin. Ülkemizi beladan korusun. Deprem afetinden Allah hepimizi korusun. Ee, tedbirli olup e, bilime de önem vermek gerekiyor. Bilimsel çalışmalarla bina yapmak gerekiyor. Allah bu şekilde de tabaklama yaptım. Artık herkesin e, tabağını bu şekilde vereceğim. Afiyetle iyice yemiş olacağız. E, bildirim zillerini açıp yemek yeriz abone olursanız sevinirim.